Herkese merhaba. Bugün sizlere yirmi gigabayta kadar olan dosyalarımızı nasıl gönderebileceğimizi göstereceğim. Kullanacağımız site myairbride. Bu sitede yirmi gigabayta kadar olan dosyalarımızı ücretsiz bir şekilde gönderebiliyoruz. Mail seçeneğimiz var. Burada yirmi gigabayta kadar yine gönderebiliyoruz. Kendi mailimiz, karşı tarafın mailini ve mesajlarımızı, başlıklarımızı yazıp gönderebiliyoruz. Aynı zamanda da örnek veriyorum, WhatsApp'tan bir link yollayacaksınız. Link üzerinden tıklayıp direkt indirme imkanı da var. yirmi gigabayta kadar yine orada da geçerli. Burada yine yirmi gigabaytlık bir dosyanız varsa ekliyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Aslında bu kadar basit. Şöyle bir sıkıntımız var. Bu site size indirme süresi olarak üç gün tanıyor. Bir link oluşturdunuz veya mail olarak gönderdiniz. Bunu karşı taraf veya siz üç gün içinde indirmeniz gerekiyor. İndirme sınırı yok. yüz kişi de indirebilir, bin kişi de indirebilir, bir kişi de indirebilir. İndirme sınırı koymuyor size ama üç gün içinde indirmesi gerekiyor. üç gün içinde indirmezse ne olur? Tekrardan göndermeniz gerekir. Bu sitede premium planları da var. Örnek veriyorum, üç dolarlık bir paket aldınız. Burada size iki yüz gigabayta kadar depolama kapasitesi veriyor. elli gigabayta kadar gönderim sağlıyor. Sınırsız indirme sağlıyor. İndirme süresini sınırsız yapabiliyorsunuz. Yani her şeyi kapsıyor. Aylık üç dolardan başlıyor fiyatlar. Ama bence hani hiç gerek yok böyle şeylere. Zaten hani yirmi gigabayta kadar bir dosyanız varsa gönderiyorsunuz. üç gün içinde indiriyor. Aynı gün indiriyor zaten. Ee, bir de WeTransfer'den bahsetmek istiyorum ben size biraz da. WeTransfer çok popüler. Duymuşsunuzdur illaki. Burada yine aynı şekilde e-posta olarak gönderebiliyorsunuz. Transfer bağlantısı olarak gönderebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Burada geçerlilik süremiz yedi gün. Karşı taraf veya siz bunu yedi gün boyunca indirmeniz gerekiyor. sekizinci gün indiremiyorsunuz. Ve yine dediğim gibi burada da yine indirme sınırı yok. bin kişi de indirebilir, yüz bin kişi de indirebilir. İndirme sınırı size sunmuyor. WeTransfer'i de aktif olarak kullanıyorum. İkisi de çok hızlı gönderim yapıyor internetinize bağlı olarak. İkisi de güvenilir. gigabayttan düşük dosyalarım varsa WeTransfer'i tercih ediyorum. iki gigabayttan büyük dosyalarım varsa da myairbride'ı tercih ediyorum. Siz de ücretsiz bir şekilde yirmi gigabayt göndermek istiyorsanız myairbride'ı tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.